Merhabalar hanımlar, Oya Modellerim 26 kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugünkü modelim tek sırada giden incili bir model hanımlar. Şöyle göstereyim ben. Ütüsünde bastım. Şöyle köşe kısmını da göstereyim. Evet. Hanımlar, yazmamın rengi mor, Reyhan marka. İpim hanımlar yazmıyor. Ben öyle tesadüf numarasız aldım. Hemen başlayayım. Şu şekilde 3 milimlik incilerim var hanımlar. Biraz lilaya dönük kullandım ben. Hemen size başlangıç şeklinden gösteriyorum. İpinizi tığınıza sabitliyorsunuz hanımlar. İpinizi tığınıza sabitledikten sonra iki kere ipi dolayıp herhangi bir tığ battısına batıyorsunuz. 1, 2, 3, 4 kere de çıkıyorsunuz. İlk başlangıç şekli bu şekilde. Buraya sabitliyorsunuz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip ilk başlangıcında pipirinizi bu şekilde oluşturuyorsunuz. Başlangıcını yaptıktan sonra araya bir tane zincir çekip normal bir kere dolayıp yapıyoruz hanımlar. Böyle 1, 2, 3 kere de çıkıyoruz. Başlarken 4 kere de çıkıp başlıyoruz. Hemen ben modelime kaldığım yerden devam ediyorum. Bir tane zincir çektim arada, bir tane tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Hemen 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. 1, 2 kere tığıma doluyorum. 1, 2, 3 ve 4 kere de çıktım. Hemen 3 tane incimi atıyorum.
Burayı kapattım. Şurayı elimle sıkılaştırdım hanımlar. Tığla ipin arasından arkaya attım, bir tane zincirimi çektim. Oluşturduğum yuvanın içinden 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Altıncıyı hemen dibine batıyorum. Bu şekilde. Bir tane zincirimi çektim. İpime bir kere doladım. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Kutucuğa battım, kapattım. Şu aradaki pipiriğimizi yapıyoruz. Hemen bir tane zincirimi çektim. Bir tane tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıktım. 4 tane zincirimi çektim. 1, 2 tane tığıma doladım. Yapmış olduğum kutucuğun içinden batarak 1, 2, 3 ve 4 kere de çıktım. Hemen incimi attım. İncilerimi sıkılaştırdım. Arkaya attım. Bir tane çektim sabitlemek için. 1, 2, 4 ve 5 tane yaptım. Hemen altıncıyı dibine battım, kapattım. Hemen kutucuğumu yaptım. Bir tane zincir çektim. 4 zincirimi çektim. Hemen bir tane daha çektim. Onun yanındaki kutucuğuma atladım. 4 zincirimi çektim. 2 kere doladım. 4 kere de çıktım. 3 tane boncuğumu attım. Hemen bir tane zincirimi çekip yuvanın içine battım.
5 ve 6. Hanımlar, alt zincirlerimi 2 çektim ben. Hemen bir tane daha yapıyorum. 4 zincirimi çektim. Hemen bir kutucuk daha yaptım. 4 zincirimi çektim burada da. 4 kere de çıktım. Hemen yuvamın içini tekrar dolduruyorum. Ve altıncıyı hemen kutunun içine battım. Şöyle göstereyim hanımlar. Çok da kibar. Biraz yavaş gidiyor ama çok da güzel oluyor. Bu müşterimin yazmasıydı. Ütüleyince de çok şık duruyor hanımlar. Hanımlar, kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirerek diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Instagram hesabım Aysun Oya Dünyası. Oradan da takip ederseniz sevinirim hanımlar. Umarım yardımcı olmuşumdur.